Merhaba arkadaşlar. Bugün modernizm ve postmodernizmi esas alan eserlerden söz edeceğiz. Özellikle modernizm ve postmodernizmin özellikleri diğer romanlara göre çok çok farklıdır. O yüzden bu özelliklerin üzerinde durmak ve bunları bilmek gerekir. Modernizm aslında bir anlamda bireyin iç dünyasıyla da bir benzerlik gösterebilir. Çünkü ele aldığı konular bakımından benzer özellikler var. Bireyin bunalımları, karmaşık ruh hali, yerleşik değerlere isyan gibi konular yer alır. Ve bu konular arkadaşlar çağrışımlara açık bir biçimde sembollerle anlatılır. Sembollerle anlatıldığı için bunu biz alegorik bir anlatım diyebiliriz. Alegorik anlatım olunca da doğal olarak yalın bir biçimde anlatmaktan kaçınmışlardır. Modernizmin en önemli özelliklerinden biri geleneksel tekniklerin dışında farklı teknikler, farklı teknik arayışlarına gidilmiştir. Yine modernizme esas alan hikayelerde olay vardır, evet. Fakat asıl önemli olan olayın bireyin üzerindeki etkisidir. Yine hatırlayacaksınız bu özelliği. Bireyin iç dünyasını ele alan eserlerde de yine olayın birey üzerindeki etkisinden söz etmiştik. Modernizmde de aynı şekilde geçerli olacaktır. Az önce de ifade etmiştik. Ne vardı konu olarak? Yalnızlık, toplumdan kaçış, geleneksel değerlere başkaldırı. Bakın bu geleneksel değerlere başkaldırı bizim için önemlidir. Çünkü geleneksel olana, yerleşik kurallara karşı çıkış vardır ve sıradanlığa tepki göstermek söz konusudur. Bu açıdan da yine bireyin üç dünyasına benzemektedir. Ve arkadaşlar modernizmde etkili olan akımın ismi varoluşçuluk akımıdır. Çünkü varoluşçuluğa göre de dünyadaki diğer varlıklardan farklı olarak önce var olan, sonra ne olduğu belirlenen birey özünü arar. Kendisi olmaya çabalar. Ve bu bakımdan bireyin yaşadığı toplumla çatışma içindedir. Yani yabancılaşmanın ön plana çıktığı konu olarak da karşımıza gelmektedir. Postmodernizm ise modernizmin uzantısı şeklinde de düşünebilirsiniz. Bakın burada çok önemli olan bir özellik ne? Kurgulanmış bir olay yoktur. Postmodern romanlarda kurgulanmış bir olay yoktur. Ama geleneksel romanlarda neydi? Olay üzerine kuruludur.
Çünkü postmodernlerde anlatılardaki amaç olay anlatmak değil kesinlikle. Olayın yarattığı izlenimleri ve duyguları aktarmaktır. Bu izlenim ve duygular da genel olarak karamsarlık, yalnızlık, bunalım ve gerçek arayış gibi duyguları ifade eder. Şimdi postmodernizmde şöyle yıldız atarak anlatacağımız bir özellik ve karşınıza çıktığı zaman kesinlikle postmodern bir romandır diyebileceğimiz bir özellik. Çünkü normal romanlarda ne var? İşte dün, bugün, yarın şeklinde kronolojiye uygun bir zaman dilimi vardır. Fakat postmodern romanlarda kronolojik bir olay ve anlatım olmadığından zaman akışkan değildir. Yani ileriye dönük bir zaman yoktur. Zaman durağandır. Sadece postmodern romanlarda yaşanan anlar üzerine kuruludur diyebiliriz. Ki postmodern romanlarda arkadaşlar geriye dönüş söz konusudur. Geriye dönüş olduğu için de genellikle parantez açılır. Ve karmaşık zaman dilimleri vardır. Bu yüzden postmodern romanları okumak birazcık daha zor olabiliyor diğer romanlara göre. Yine kesinlikle neden sonuç ilişkisi olmak zorunda değil. Bir olayın başı sonu gibi bir sıralama yoktur. Yani son başta verilebilir, baş sonda verilebilir. Herhangi bir sıralama yok. Çünkü ne demiştik? Geleneksel olana, yerleşik kurallara ne yapıyorlardı? Karşı çıkıyorlardı. Bu da onun bir göstergesi diyebiliriz. Bakış açılarında da şöyle bir farklılık var. Bütün bakış açılarını iç içe kullanıyorlar. Yani bir cümle birinci tekilken bir cümle üçüncü tekil, diğer cümlede ilahi bakış açısı olabiliyor. Bir karmalık söz konusu. Bakın zamanda bir karmalık söz konusuydu. Bakış açısından bir karmalık söz konusu ki biraz sonra anlatacağım size. Zaten tür olarak da bir karmalık söz konusudur. Şimdi postmodern romanlarda mutlak bir yorum yoktur. Hani bazı romanlarda yorum yaparız. Genellikle de aynı yorumu çıkarabiliriz. Ama buradaki çok önemli bir şey, okur sayısı kadar yorum vardır. Yani her okur kendisine göre yorumlar ve her okur o romanın kendisine göre bir sonunu yaratır. Bu yüzden de postmodern romanlarda birden fazla son vardır diyebiliriz. Bunu da bu şekilde yıldızlayabiliriz. Şimdi burada farklı sözcükler kullanacağız. Bunları göreceksiniz. Örneğin üst kurmaca. Üst kurmaca ne demek? Buna değineceğiz. Önce şuradan başlayalım, devam edelim. Az önce söylemiştik. Ne dedik? Birden fazla roman sonu vardır. Neden? Çünkü okurun yorumu çok önemlidir. Burada okur çok büyük bir etkendir.
Postmodern romanlarda demek ki okur en önemli etken olacaktır. Şimdi dedik ki burada anlatımın özellikle postmodern romanlarda kurmacı olduğu kesinlikle okura hissettirilir. Okurla konuşulur. Okura bir hayal ürünü olduğu vurgulanır ve metni yazma serüveni, bakın bu postmodern romanlarda geçerli olan, ilk defa burada yer alan bir özelliktir. Çünkü konu olarak o romanı yazma serüveni de bir roman konusu olmuştur. Bu açıdan da buna bakabilirsiniz. İşte bu anlatım tekniğine de arkadaşlar ne diyoruz? Üst kurmaca denilir. Ve üst kurmaca arkadaşlar sadece nerede yer alacaktır? Postmodern roman özelliklerinde yer alacaktır. Bu neyle ilgiliymiş? Metin yazma serüveninin olmadık yerde okurla karşılaşması. Ve bu tekniği biz ne diyormuşuz? Üst kurmaca tekniği diyoruz. Ve üst kurmaca tekniği sadece nerede varmış? Postmodern romanlarda varmış. Şimdi şöyle bir özellik var. Postmodern anlayışının bir yazar tarafındaki sözüyle özetlenebiliyor. Dünya ne anlamlıdır ne de anlamsız. Vardır o kadar. Bakın farklı bir anlam. Herkes buradan farklı farklı yorumlar çıkarabilir. Bu yüzden de metinleri bir parçalarını bir araya getirmek gerekiyor. Ki şuraya şöyle yıldız atıyoruz. Çünkü diyor ki romanda şiir, günlük, makale, masal gibi türler kullanılır. Ve bunların tamamı iç içe olur. Ve biz bu türlerin iç içe geçmesine arkadaşlar anlatı diyoruz. Anlatı, üst kurmaca, tekrar ediyorum sadece nerede var? Postmodern romanlarda var. Anlatı ne demekmiş? Anlatı bir romanın içerisinde şiirin, günlüğün, makalenin, masalın ve tiyatronun, yani farklı türlerin aynı kitapta toplanmasına anlatı diyoruz. Anlatının da roman olarak sanırım en güzel örneği Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı kitabıdır. Eğer kitabı okuduysanız göreceksiniz. Arada bir tane işte şiir var. Arada günlük var. Arada tiyatro metni var. Ama bu bir roman. Ve biz bu roman türüne ne diyormuşuz? Anlatı diyormuşuz. Evet. Şöyle devam edersek.
Şimdi bakın, metinler arasılık gibi bir ifadeyle de karşılaşacaksınız. Metinler arasılık ne demek? Metinler arasılık da bu arada ilk defa nerede yer alıyor? Postmodern romanların özelliklerinde yer alıyor. Metinler arasılık şu demek: postmodern romandaki kişilerin başka romanların kahramanlarıyla konuşturulması veya kurgu içinde başka eserlere gönderme yapmak demek. Ve biz buna ne diyormuşuz? Metinler arasılık. Yani başka bir romandaki karakteri yazdığınız romanla konuşturuyorsunuz ve bu metinler arasılık gibi bir ifade oluşturuyor. Eğer siz başka bir romanın üslubunu taklit ediyorsanız buna pastiş diyoruz. Eğer siz başka bir romanın konusunu taklit ediyorsanız buna da parodi denilir. Bakın şöyle sözcüklere dikkat edelim. Varoluşçuluk akımı burada vardı. Metinler arasılık, pastiş, parodi, üst kurmaca, anlatı. Bunlar bizim kilit sözcüklerimiz ve postmodern romanı anlatan ifadelerimizdir. Şimdi postmodern romanın çok önemli ve etkili isimlerinden biri olan Yusuf Atılgan'dır. Yusuf Atılgan özellikle bireyin uyumsuzluğunu, yalnızlığını ele almıştır. Ve modern dönem yazarlarındandır. Türk Edebiyatı'nın, modern Türk Edebiyatı'nın önde gelen ustalarındandır. Özellikle herkes tarafından bilinen Aylak Adam ve Anayurt Oteli adlı romanları vardır. Son romanı olan Canistan ise yarım kalmış bir romanıdır. Burada da özellikle köy romanı gerçekliğine, şiddet öğesine ve cinsellik bağlamında yeni açılımları ele alıyor. Bu arkadaşlar yarım kalan romanı şeklinde bilmeniz gereken romanı. Eser içeriklerini bilmemiz lazım. Hem Aylak Adam'ı hem de Anayurt Oteli'nin hem kahramanlarını arkadaşlar hem de içeriklerini bileceğiz. Aylak Adam'da geçimini aileden gelen parayla sağlayan C adlı bir kahraman vardır. Bu kahraman hiçbir sorumluluk üstlemeden yaşadığı bohem hayatın trajik görünümlerini anlatır. Demek ki Aylak Adam'daki en önemli karakter C noktadır. Anayurt Oteli'nde ise Zebercet adlı kahramanın sevgisizlik ve yalnızlıktan cinayete, intihara varan görünümleri yansıtır. Zebercet Anayurt Oteli'nin kahramanıdır. Aylak Adam'da ise C nokta adlı bir kahraman vardır. Dikkat edersek neyi anlatıyor? Yalnızlığı anlatıyor, yabancılaşmayı anlatıyor, bohem bir hayatı anlatıyor diyoruz.
Öyküleri de arkadaşlar eylemci, özellikle bilmeniz gereken Bodur Minareden Öte diye bir tane yine öyküsü var. Bodur Minareden Öte. Çocuk kitabı Ekmek Elden, Süt Memeden. Ama tekrar edecek olursak bizim Yusuf Atılgan'la ilgili bilmemiz gerekenler. Kesinlikle yalnızlık, bunalım, yabancılaşma gibi konuları ele almasıdır. Aylak Adam, Anayurt Oteli, Aylak Adam'da C adlı kahraman, Anayurt Oteli'nde de Zebercet'i bilmemiz gerekir diyoruz. Yusuf Atılgan okunması gereken, bilinmesi gereken çok çok önemli yazarlarımızdan biridir. Yine bilinmesi gereken Oğuz Atay vardır arkadaşlar. Oğuz Atay hem anlatı türü olarak karşımıza gelmektedir. Az önce anlatının ne olduğunu söylemiştik. Neydi anlatı? Bir kitabın, bir romanın içerisinde hem tiyatronun, hem şiirin, hem masalın, hem makalenin, yani farklı türlerin bir arada olduğu kitaba ne diyorduk biz? Anlatı diyorduk. Anlatı türünün de en iyi örneğini veren kişi kimdir? Oğuz Atay'dır. Oğuz Atay farklı söyleyiş biçimleri getirmiştir. Bu açıdan önemlidir. Genellikle toplum kurallarıyla çatışma içinde olan aydınların iç dünyalarını mizahi gücünden, modern ve postmodern anlatım tekniklerinden ustaca yararlanmıştır. Yine çok önemlidir. 1970 yılında TRT'nin açtığı bir yarışmada Tutunamayanlar adlı romanı başarı ödülü almıştır. Zaten Oğuz Atay deyince aklımıza Tutunamayanlar gelecek. Tutunamayanlar'da da arkadaşlar Turgut Özben diye bir karakter var. Turgut Özben ve Selim Işık. Genellikle bu iki ana karakter üzerinden geçiyor. Selim Işık'ın intiharı üzerine Turgut arkadaşı olan Turgut Özben'in bu olayı araştırması ve bunun devamındaki olaylar anlatıyor. Aynı zamanda dönemin yayın ve yazın hayatına da ışık tutan bir eserdir. Mutlaka okunması gereken bir eser olarak da önerilir. Bir başka romanı da Bir Bilim Adamı'nın romanıdır. Bu Bir Bilim Adamı'nın romanında da yazarın kendi hocası olan Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı bir romandır. Onu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz romanlarını toparlayacak olursak, Tutunamayanlar kim vardı? Turgut Özben'le Selim Işık. Selim Işık'ın intiharı üzerine gelişen olaylar anlatılıyordu. Tehlikeli Oyunlar, ismine de çok dikkat edelim. İsmi bize oyun gibi gelebilir ama türü romandır. Ve Bir Bilim Adamı'nın romanı, orada da Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı biyografik bir roman olarak geçer.
Oğuz Atay'ın öyküsü de karşımıza sıkça gelir. O yüzden öyküsünü de bilmemiz gerekiyor. Öyküsü Korkuyu Beklerken. Yine tiyatro türü de önemlidir. Oyunlarla Yaşayanlar da tiyatrosudur. Geliyoruz diğer önemli bir yazarımız olan Orhan Pamuk'a geliyoruz. Orhan Pamuk en önemli özelliği 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır. Ve Nobel Edebiyat Ödülünü alan ilk Türk yazarımızdır. Hangi eseriyle alıyor? Kar adlı romanıyla alıyor. Bu Kar'ın diğer bir önemli özelliği de, şimdi Orhan Pamuk'un Kar dışındaki bütün romanları arkadaşlar İstanbul'da geçer. Ama Kar Kars'ta geçer. Kars'ta geçen bir romanıdır ve bununla tekrar ediyorum ne almıştı? 2006'da Nobel Edebiyat Ödülünü almıştı. Şimdi normalde hatırlarsanız size kimden bahsetmiştik? Yaşar Kemal'den bahsetmiştik. Yaşar Kemal neydi arkadaşlar? 5 defa Nobel Ödülü'ne aday gösterilmişti ama alamamıştı. Alan tek kişi kimmiş? Orhan Pamuk'muş. Hangi eseriyle alıyor? Kar adlı eseriyle alıyor. Kar nerede geçiyor? Kars'ta geçiyor. Tekrar ediyorum, İstanbul dışında geçen tek romanıdır. Burada da özellikle Doğu Batı kültürlerin birleşim noktalarını, Türk toplumun modernleşme sancılarını ele almıştır diyebiliriz. Şimdi ilk romanı ise Cevdet Bey ve Oğulları adlı romandır. Hatta bu romanın şöyle bir özelliği vardır. Bir ilk romanı olmasıdır. İkincisi postmodern özellikler göstermeyen tek romanı olmasıdır. İşte bir ailenin üç kuşağını kapsayan bir serüven eşliğinde Türkiye'nin 100 yıllık modernleşme sürecini anlatır. 100 yıllık modernleşme sürecini üç kuşağı anlatarak. Sonra Sessiz Ev adlı bir romanı var. Bu Sessiz Ev adlı romanında da 70'li yıllardaki şiddet olayları eşliğinde biri tarihçi, üç kardeşi anlatıyor. Bu üç kardeşlerden biri tarihçi, biri devrimci, biri de köşe dönmeci olan kardeşlerin hikayesini anlatır. Şimdi yazdığı diğer eserde Venedikli bir köle ile bir Osmanlı alimi arasındaki gerilim ve dostluğu anlatan Beyaz Kale adlı romanıdır. Beyaz Kale de özellikle birçok dile çevrilmiş kitapların arasında yer alır. Doğu ve Batı kültürlerinin arasındaki farkları düş ve gerçeğin karşıtı olarak anlatır burada.
Kara Kitap ise İstanbul sokaklarını, geçmişini, kimyasını ve dokusunu, kayıp karısını arayan bir avukat aracılığıyla ele alınır. Şimdi bu Kara Kitap'ta Galip diye birisi var arkadaşlar. Bu Galip'in de Rüya diye adlı bir karısı var ve bu rüyayı arama macerasıyla beraber İstanbul'un da kültürünü, bilinçaltını ortaya çıkarır. Kara Kitap da yine önemli bir kitabıdır. Evet, Yeni Hayat. Yeni Hayat şiirsel bir romanıdır ve üniversiteli bir gencin hayatını anlatır burada. Benim Adım Kırmızı adını belki sıkça duyduğunuz en çok okunan kitaplarından da biridir bu arada. Osmanlı ve İran nakkaşlarını, Batı dışındaki dünyanın görme ve resmetme biçimlerini bir aşk ve bir aile romanının entrikasıyla hikaye ederek anlatmıştır. İlk ve son siyasi romanım dediği ise neydi? Kar adlı kitabıydı. Az önce Kar'dan bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle devam ederiz. Biraz önce de söylemiştik. Kar zaten ilk Nobel ödülünü aldığı kitaptı. Özellikle Öteki Renkler adlı bir hikayesi var arkadaşlar. Bu hikayesinde de İstanbul üzerine olan bir denemesi şeklinde diyebiliriz. Nobel Edebiyat Ödülü konuşmasını ve diğer konuşmalarını ise Babamın Bavulu adlı kitapta toplamıştır. Son kitabı ise Masumiyet Müzesi'dir ve Masumiyet Müzesi de bir aşk romanıdır. Bakın çok fazla romanı var ve bu içerikleri de bilmemiz lazım. Şimdi şöyle toparlayacak olursak Cevdet Bey ve Oğulları hatırlarsınız ilk neydi? İlk kitabıydı. Postmodern özellikler göstermeyen bir kitaptı ve üç kuşağı anlatıyordu. Bu açıdan önemliydi. Sessiz Ev hatırlarsanız dedik ki üç kardeşin hikayesini anlatıyor. Beyaz Kale vardı. Kara Kitap, Yeni Hayat, Benim Adım Kırmızı, Kar, Masumiyet Müzesi, Babamın Bavulu önemli romanları arasında yer alıyor. Ve bu romanların tamamını bilmenizde fayda var arkadaşlar. Söyleşi, hikaye, deneme şeklinde de olan Öteki Renkler dedik. Anı ve deneme şeklinde de olan yine İstanbul adlı romanın eseridir dedik. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde postmodernizmi esas alanlara devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.